Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizlere şimdi yapması çok kolay, yemesi tam anlamıyla olay bir mini börek tarifi vereceğim. Nutellalı börek. İhtiyacımız olan malzemeler 3-4 tane, ben 4 tane açmışım baklavalık yufka, 1 çorba kaşığı kadar erimiş tereyağı, biraz da Nutella. İlk iş şu baklavalık böreği, yufkayı 3 şerit haline böleceğim. Yufkayı yağlıyorum. Artık sevdiğiniz kadar Nutella ekliyorum. Şöyle iki tarafından katlıyorum. Ve başlıyorum sarmaya. 5 dakikada hazırladım. 175 dereceye ısıtmıştım fırını. Şimdi üzerleri kızarana kadar fırına yolluyorum. Sözü uzatmıyorum. Üzerine isterseniz birazcık pudra şekeri, kenarlarına birazcık çilek falan. İşte ağzım sulanıyor yine. Nutellalı börekler hazır. Hepinizin şimdiden ellerine sağlık. Afiyet olsun. Çok yemeyin ha.